Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lise Kimyası T Y T Kimya ile devam ediyoruz ve bugün sizlere gazlardan bahsedeceğim. Öncelikle gazların genel özelliklerine bakalım. Gazların sıkıştırılabilirlik, genleşme, yayılma, düzensizlik gibi özellikleri var. Bunlar temel genel özellikleri gazların. Şimdi sıkıştırılabilirlik ne işe yarıyor? Düşük sıcaklık ve yüksek basınçta gazların sıvılaşmasını sağlayabiliyoruz sıkıştırılabilirlik özelliğiyle. Yine gazlar sıcaklık etkisiyle genleşebiliyorlar ve gazların yayılma özelliği var dedik. Her yönde yayılabiliyorlar. Ayrıca maddenin katı, sıvı ve gaz üç hali içerisindeki en düzensiz ve en yüksek enerjili halidir gazlar. Gazların yoğunluğu katı ve sıvılara göre daha azdır. Çünkü birim hacimde daha az tanecik bulundururlar. Bulundukları kapta hem birbirleriyle hem de kabın çeperleriyle çarpışarak bir basınç uygular gazlar. Bu basınç kabın her noktasında aynıdır. Gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvvetleri katı ve sıvılara göre daha az olduğu için tanecikler birbirinden uzaktır ve bağımsız bir şekilde hareket ederler. Bulundukları kabı tamamen kapladıkları için gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir. Ve gazlar birbirleriyle her oranda karışarak homojen bir karışım oluştururlar. Şimdi gelelim gazları tanımlayan özelliklere. Gazların fiziksel özelliklerini sıcaklık, basınç, hacim ve madde miktarı belirler. Basınçla başlayalım. Öncelikle atmosferin yeryüzüne uyguladığı basınca atmosfer basıncı denir ve bunu barometre ile ölçeriz. Gaz basıncı ise manometre ile ölçülür. Gaz basıncı birim hacimdeki taneciğin sayısı, hızı ve çarpışma sayısıyla orantılıdır. Basıncı da birim yüzeye uygulanan kuvvet olarak tanımlayabiliriz. P olarak gösteririz. Yani kuvvet bölü alan demek. Bu tanıma uyan formül bu. Gazın birimi, en yaygın birimi atmosferdir. Ayrıca milimetre civa ve santimetre civa da kullanılır. Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civa, o da yetmiş altı santimetre civa eder. Gelelim gazları tanımlayan ikinci özellik olan hacime. Hacmi V ile gösteriyoruz. Hacim maddenin boşlukta kapladığı alandır, yerdir. Gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir çünkü tamamen bulunduğu kaba yayılır ve en yaygın kullanılan hacim birimi de gazlar için litredir. Şimdi bütün gazların birer molleri, gazların hacmi gazın sıcaklık ve basıncına bağlı olarak değişir ve birer molü bütün gazların standart koşullarda, yani bir atmosfer ve yirmi beş derece demek standart koşullar, yirmi dört virgül beş litrelik hacim kaplar bir gaz bu koşullarda. Yine normal koşullarda bir mol gaz Normal koşulda bir atmosfer ve sıfır santigrat derece demektir. Bu da yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Bu iki bilgiyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelelim sıcaklığa. Sıcaklık da gazlarla ilgili yapılan hesaplamalarda genellikle Kelvin cinsinden kullanılır. Kelvin cinsinden sıcaklığa mutlak sıcaklık denir ve büyük T harfiyle gösterilir. Diğer bir sıcaklık da Celsius cinsinden sıcaklıktır ve bu da küçük t ile gösterilir ve şu şekilde ifade edilir. Şimdi Kelvin ve Celsius arasındaki çevirimleri yapabilmek için şu formülümüz var. Kelvin cinsinden sıcaklık eşittir Celsius cinsinden sıcaklık artı iki yüz yetmiş üç dediğimizde ikisini birbirine çevirmiş oluruz. Sıcaklık arttıkça gaz taneciklerinin hızı artar. Böylece ortalama kinetik enerji artar. Gelelim madde miktarına. Gazlar için bu madde miktarı genellikle mol olarak kullanılır veya mol kütlesi olarak kullanılır. Bir taneciğin bir molü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane o tanecikten demektir. Bu da Avogadro sayısıdır ve N A ile gösterilir. Molü de küçük n ile gösteriyoruz. Mesela bir mol helyum atomu demek altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane helyum atomu demektir. O da mol kütlesi olan dört gram bölü mole eşittir. Yine bir mol N iki molekülü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane N iki molekülü eder. O da mol kütlesi olan yirmi sekiz gram bölü mole eşittir. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.